Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için Kanal D'nin rekorlar kıran dizisi Uzak Şehir dizisinin setinden kamera arkası yepyeni görüntüler paylaşmaya devam ediyorum. Uzak Şehir dizisinin 26. bölüm set çekimleri hızla devam ediyor. İşte Mardin'den oyuncuların yepyeni görüntüleri, muhteşem paylaşımları gelmeye devam ediyor. Kamera arkası eğlenceli ve renkli paylaşımlar, muhteşem sahnelerden gelen yeni görüntüleri bir araya toplayarak sizler için kanalımda yayınlamaya devam ediyorum. Dizinin sevilen karakterleri Alya Albora ve Cihan Albora, yani Sinem Ünsal ve Ozan Akbaba'nın kamera arkasından yepyeni görüntülerini getirdim. İşte sette birlikte oturarak sahneyi bekleyen oyuncularımızdan birbirinden yeni kamera arkası paylaşımlar ve yepyeni görüntüler getirmeye devam ediyorum. Set çekimlerinden yeni görüntüler gelmeye devam ederken sizler için anında yayınladığım görüntüleri sizler için iletmeye devam edeceğim. Bugünden olan yepyeni paylaşımlar ve kamera arkası görüntüleri bir araya topladım ve sizler için sunuyorum. Eğer sizler de bu tarz paylaşımları anında izlemek istiyorsanız gözünüz kulağınız kanalımda olsun. Siz